Evet, herkese merhaba. Hoş geldiniz. İlk maçtan bir gidelim. İkinci maçla ilgili düşüncelerimizi söyleyelim. Bir hafta önce Kopenhag'da çok güzel bir ortamda, atmosferde bütün planlarımızı da yaparak sahaya çıktık. Oyunun ilk gole kadar ki olan bölümünde oyun planı, organizasyonu istediğimiz gibi gidiyordu. Sonrasında da e, yediğimiz e, bireysel hatadan olan bir gol, bu oyunun içinde olanlar. Sonrasında oyun devre bitene kadar dengeli bir şekilde iki tarafta karşılıklı gitti ki iki tane de pozisyona girdik. Sonrasında da Kopenhag'ın en güçlü taraflarından bir tanesi olan duran toptan ikinci golü yedik. İkinci kırk beş dakikayı tamamen domine bir oyun oynayarak e, Bakasetas'ın attığı golle oyunun içinde hem oyun olarak belki kazandık ama skor olarak kazanamadığımız bir oyundan e, kendi evimize taşıdığımız bir skor oldu. Şimdi yarın akşam burada e, muhteşem Trabzonspor taraftarının özellikle geçen seneden bir buçuk senedir bize ve oyuna gösterdikleri sabırla beraber verdikleri pozitif destek, savunmada ve hücumda verdikleri destekle beraber e, şampiyonlukla beraber dünyaya milyarlarca kişiye örnek olmuş sevinçleri ve kutlamaları bu seviyenin altına düşmeden tekrar örnek olarak rakibe saygı göstererek ama baskı altına alarak e, oyuna müdahale olmadan oyuna destek vererek, müdahale olmadan derken e, şöyle bir açıklama da yapayım ki bir buçuk senedir çok inanılmaz destek veriyorlar oynadığımız oyuna. Bazen topu böyle çevirirsin geriye başka bir yerde fırsat aramak için, oyuna tekrar kontrol altına alabilmek için bazen o duyguyla, eskiden kalan bir duyguyla böyle bir oh ne oluyor, geri mi döndü top diye. Rakip e, bu biraz e, ister istemez oyuncuyu içeride telaşa sokabilir. E, buna hiç gerek yok. Bu bir yeni bir plan içindir, bir fırsat içindir. Tekrar oyuna kontrol eline alabilmek içindir. Çünkü yarınki rakibimiz de bizi ilk maçta da olduğu gibi bekleyen bir takımdı ikinci bölgede. Rakip de özellikle yarın ikinci bölgede bekleyip bir geçiş. Biz topa sahip olurken savunma güvenliğine dikkat edeceğiz oynarken. Ee, ve duran top en güçlü yanları. Buna ikinci gen yarın bunu kovalayacaklar. Biz de e, bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Hazırlıklıyız. Geçen haftadan da pratiğimiz var. E, en iyi şekilde e, yarın e, zihnimizle, e, fresh bir şekilde, konsantrasyonumuzla yeni bir hikaye, sezon başından beri hedeflerimize ulaşıyoruz. Yeni bir hikaye yazmak için yarın akşam çok güzel bir fırsat var. E, bu şehir, bu kulüp e, bunu hak ediyor. Yarın bunun sonuna kadar. Süre çok uzun. Bunu gene söylüyorum. Oyunda süre çok uzun.
Lütfen bu oyundaki süreye dikkat etsinler. İşte maçları görüyorsunuz, üç sıfır bir anda üç iki oluyor. Onun için her dakika, her an önemli. Biz bunu santim santim hesapladık ve böyle hareket edeceğiz. Umarım yarın Trabzonspor için, Trabzon şehri için tarihi günlerden bir gün olacak ve bunun karşılığını alarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz.
Hocamızın da bahsettiği gibi geçen hafta e, talihsiz bir sonuç almıştık. Oyunun karşılığını alıp skor olarak karşılığını alamamıştık ama taktiğe sadık kalmaya çalışmıştık. Yeterli süremizin olduğunu düşünüyoruz. Hem maç vaktine kadar hem de maçın doksan dakika belki de uzatmalara gidebileceğini düşündüğümüz zaman e, futbol bir taktik savaşı ve her, her anı doğru oynamamız gerekiyor. Bu seviyelerde çok basit hata yapmamamız gerekiyor. Çok konsantre olmuş durumdayız. Trabzon şehrine, önce Trabzon şehrine, Trabzon taraftarına, sonra da Türkiye'ye bu gururu yaşatmak istiyoruz ve gruplara kalmak istiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Duyguları fazla karıştırmadan oyuna ve taktiğe sadık kalarak doksan dakika boyunca elimizden gelen her şeyin fazlasını yapacağız. Ve ümitsiz değiliz. Çok kötü de bir skorda da değiliz. E, maçı çevirecek ve galip olabilecek bir atmosferi oluşturacağını düşünüyoruz taraftarlarımızın. Çok büyük desteklerine ihtiyacımız var. Onlar bir ve bizi de hissettikleri zaman on ikinci adam olarak rakip oyuncuların da bunu kötü olarak hissedebileceğini düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor taraftarını bir olduğu zaman biz de onları hissediyoruz ve inanın yarın onlara çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Ee, biz de saha içinde tüm Trabzon taraftarı için, camiası için çok tarihi bir maça çıkacağımızın bilincindeyiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Umarım turu atlayıp gruplara kalmaya başarabiliriz.